Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ilgın.
Benim adım Nede.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir yarışmayla yine karşınızdayız. Burada gördüğünüz gibi tabaklarımızda pastalar var. Defne başladı bile. Şimdi arkadaşlar ya ağzımızla ya elimizle bu pastaları yarış yaparak yiyeceğiz. Kim daha önce bitirirse o kazanacak. Hazırsanız başlayalım. Haydi. Sen başlamadın.
<laughs>
Ay bu muhteşem. Ay nefes alamıyorum ya.
Sağ ol.
Nereden hasarım sen?
Arkadaşlar ben kazandım galiba. Şu tabaktakileri de yememiz gerekiyor yalnız.
Hayır.
Konuşma ya. Arkadaşlar kötü durumda mıyız? Yorumlara yazın. Bence kötü durumdayız yani. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yazın bence. Ellerimizin haline bakın. <laughs> Pasta rüyasındayım. Arkadaşlar galiba ikimiz de kazandık. Berabere kaldık. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.